Bir gram kanın içinde ne kadar hücre var biliyor musunuz? İlmin kat'i tespitini söylüyorum. Bir gram kanın içerisinde 5 milyar kan hücresi var. 5 milyar. Dünya nüfusundan fazla. Bir gram insan kanının içinde 5 milyar kan hücresi var. Ortalama bir insanın ağırlığı 60 kilogram olunca, 60 kiloluk insanın vücudunda 120 bin tane dünya nüfusundan fazla kan hücresi var. Göz de bunları görmüyor göz. Bunları görmüyorum diye inkar edeceğim. Ama üniversitelerde hep ben oraya dikkat ediyorum çünkü fesadın, anarşizmin, komünizmin beşiği, menbaı, kaynağı üniversite olmuş memlekette. İyi biliyorum, ben de onların içinden geldim, ben de onlarla teşvik mesela çok iyi biliyorum. Üniversitede bazı müstesnalara bir şey demiyorum. Dini, imanı, namusu, iffeti, haysiyeti, vicdanı, Kur'an'ı olan öğretim üyelerine kurbanım. Onlara hiçbir kelime söyleyemem ama büyük ekseriyetiyle üniversitede, ders salonlarında, amfilerde önüne aldığı binlerce Anadolu'nun masum gencine şöyle hitap etmediler mi? Hepiniz biliyorsunuz, şöyle hitap etmediler mi? Gençler, siz çağdaş düşünceye talip olacaksınız. Çağdaş düşünce. İftira ediyordu çağa, iftira ediyor devirlere. Çağdaş düşüncede ne var? Çocuklar gözlerinizin görmediğine inanmayacaksınız diyorlardı. Her gün bunu telkin ettiler. Gözlerinizin görmediği şeye inanmayın, inanmayın, inanmayın. Zavallı üniversite talebesi baktı, profesör böyle kara cübbeli, kara vicdanlı profesör. Böyle söylüyor. Sonundan baktı, baktı, Allah diye bir şeyden bahsediyorlar ama Allah görünmüyor. Öyleyse profesörümüz dedi ki, gözünüzün görmediğine inanmayın, Allah'ı da göz görmediğine göre Allah diye bir şey kabul etmiyorum dediler. Ve anarşi buradan peydahlandı. Vallahi böyle peydahlandı. Küfür buradan girdi. Göz üzerinden girdi. Bakınız neden Cenab-ı Hak göz üstünde çok duruyor? Görüyor musunuz? Bütün felaket buradan giriyor. Göz üzerine durmak lazım her şeyden evvel. Baktı, baktı hocalar, kitaplar, din, iman, peygamberler, meleklerden bahsediyor. Amentü'nün ilk iki maddesi hemen bunlardır. Amentü billahi ve melaiketihi. Allah ve melekler. Baktı, baktı talebe, melek diye bir şeyden bahsediyorlar. Sonunda melek diye bir şey görünmüyor. İnsanın gözü melekleri görmüyor. Profesör de inanmayın dedi. Öyleyse hiçbir meleğe inanmıyorum dedi. Ama melekleri de tabii reddedemediler. En sonunda çıplak dolaşan, arsız, hayasız, ahlaksız, iffetsiz, fuhuşla iştigal eden, fiziki yapısı güzel olan kadınlara melek ismini vermeye kalkıştılar. Falanın melekleri, filanın melekleri. Ve şimdi görüyorum ne gariptir, Müslüman imalatçılarda görüyorum, Allah aşkına onları ihtar ediniz, onları ikaz ediniz. Bazı böyle trikotaj yahut konfeksiyon, bazı giyim eşyası yapan adı Müslüman, nüfus kütüğüne Müslüman yazan bir takım kimseleri görüyorum. Bu falanın melekleri diye dünya çapındaki fahişelerin üçünün de resmini renkli olarak o kazana, o giyim eşyasına basmış, o fahişelerin resimleriyle beraber giyim eşyası satıyor.
Benim tarihimde bu yok kardeşim. Sen hangi tarihin çocuğusun? Sen hangi yolun insanısın? Sen hangi zürriyetten geliyorsun? Bana kanını söyler misin sen? Bana vicdanını söyler misin sen? Benim tarihimde hiçbir nesil sırtına giydiği kazağın göğsünde üç büyük fahişenin resmini taşımamıştır. Sen kimin çocuğusun? Para getiriyor diye insan namusunu mu satmalıdır? Para getiriyor, servet getiriyor diye bir insan imanını ve iffetini mi satmalıdır? Hayır, buna imkan yoktur. İşte aziz kardeşlerim, bu göz ki bütün reklamlar ona hitap ediyor. Bu göz ki bütün propagandalar ona hitap ediyor. Bu göz ki çırılçıplak soyunan kadınlar bu gözler için soyunuyor. Gözlerimizin her birisinde hayal hayal dalgalanan fuhşiyatın nakışları mevcut bulunuyor. Siz gözü hafif mi görüyorsunuz? Siz gözü basit mi görüyorsunuz? Bugün bin bir masraflara, israflara giren, çilelere, meşakkatlere katılan, aynanın karşısına oturup da saatlerce kirpiklerini boyayan, kaşlarını yontan, yolan, cilalandıran, dudaklarını boyayan, tırnaklarını cilalandıran, yüzüne gözüne allıklar, şıllıklar süren, pudralar, boyalar süren, eşya gibi boyanan, vücudunun kalıbını ortaya koyan, dar ve sımsıkı pantolonla sokağa fırlayan kadın ne için fırlıyor? Gözler için, beni görsünler de bana hayran olsunlar, ne kadar güzel zina edilir diye merak etsinler diye yapıyorlar. Zina tedaisi içinde, fuhuş telezzüz içinde geziyorlar, sarhoş sarhoş dolaşıyorlar, çılgın çılgın dolaşıyorlar. Etrafın dikkatini çekmek için giyiniyorlar. Etrafın dikkatini, şehvetini ve bütün ruhi alakalarını çekmek için bunu yapıyorlar. Bütün moda buna çalışıyor. Elbiselerin bütün renkleri buna göre ayarlanıyor, göze göre ayarlanıyor. Bütün çamaşırların iç çamaşır, dış çamaşır. Bütün elbiselerin, bütün imalatın, bütün mensucatın hareket noktası gözlere göre planlanıyor, gözlere göre planlanıyor. Nasıl göze hitap edelim de bir kadın sokağa çıktığı zaman nasıl bir elbise giydirelim de onun peşinde yüz binlerce erkeğin gözünü takalım ve hayvan gibi sürükleyelim diyorlar. Ne zannediyorsun sen gözü? Buna bir Müslüman nasıl müsaade edebilir? Kuaföre gitmenin sebebi bu. Pantolon giymenin sebebi bu. Af buyurun, bacaklarında bir eğrilik, çirkinlik olduğu için pantolonu bacağına geçiriyor, suya yapılmış bir duvar gibi, sütun gibi dışarıya daha iyi görünmek, daha çok dikkati çekmek için bunu yapıyorlar. Ve Yahudi moda evleri, kafir moda evleri, Müslümanların kadınlarını evde oturamaz, sokaklarda sürünen birer basit hayvan haline getiriyorlar. Ve Müslüman buna göz yumuyor. O gözlerin dikkatini çekiyor, Müslüman buna göz yumuyor. Ama hayır, hayır kardeşlerim, bunun vebalini bilmemiz lazım, bildirmemiz lazım, ilan etmemiz lazım. Hazreti Muhammed Mustafa'yı dinlememiz lazım. Aleyhisselatü vesselam o şöyle buyuruyor.
El mer'etü izesta'terat femerrat fil meclisi fehiye zaniyetün. Sadaka Resulullah. Bir kadın aynanın karşısına geçer de saatlerce makyaj yaparsa, her türlü kozmetik, çeşit çeşit kimyevi maddelerle süslenir, püslenirse, her türlü kokuyu, parfümü, losyonu sürmek suretiyle bu manzara içinde, dekolte bir manzara içinde, çıplak bir endam içinde, vücudunun kalıbını ortaya koyan bir elbiseyle, göğüsleriyle, kalçalarıyla, her tarafıyla vücudunun kalıbını ortaya koyan bir şekille sokağa çıkarsa, Temerrat fil meclisi, hangi meclisten geçmişse, çarşıda, pazarda, panayırda, parkta, dükkanda, kaldırımda, caddede, otobüste, dolmuşta, trende, vapurda, uçakta, meydanda, her tarafta, gezdiği ve dolaştığı müddetçe kaç tane erkeğin vay anam diye içini çektiyse, kaç tane erkeğin zina arzusunu çektiyse, şehvetini ve dikkatini çektiyse, o kadar insanla zina etmiş olarak vallahi mahşere gelecektir. Bu ne korkunç bir vebal kardeşim. Bir Müslüman buna nasıl razı olur? Ben müminim diyen bir vicdan nasıl buna razı olabilir? Müslümanların meydanları nasıl bu perişan manzaraya bürünebilir? Müslüman nasıl olur da bu hale düşebilir? Nasıl intikal edebilir? Ve bir Müslüman erkek hanımını erkek berberinin önüne gönderip de saatlerce erkek berberinin avuçları arasında hanımının boynunu boğazını nasıl elletebilir? Buna imkan var mıdır? Efendiler, böyleleri için sokağa hanımını çıplak gönderip de akşamlara kadar, sabahlara kadar onun bunun şehvetini ve dikkatini çekmesine sebebiyet veren erkekler için Hz. Muhammedül Emin aleyhissalatü vesselam şöyle feryat ediyor. Selasün la yedhulül cenneh. Üç sınıf insan var ki ben Müslümanım deseler dahi onlar cennete katiyen giremeyeceklerdir. Girseler de cennetin âli makamlarından hiçbirine malik olamayacaklardır. El-âkku bil valideyn. Anasına babasına asi olan evlat 50 defa hacca gitse dahi cennet yüzü görmeyecektir. Ve deyyûsullezî lâ yagâru alâ ehlihi. Onun bunun hayvani şehvet arzularıyla ve nazarlarıyla yanında giderken, onun bunun delikanlısı şehvet nazarlarıyla hanımını seyrederken, hanımını süzerken, karısına dikkatle ve şehvete bakarken bu bakışlardan rahatsız olmayan deyyus erkek cennet yüzü görmeyecektir. Çünkü vicdanı kokuşmuştur o adamın. Çünkü ruhu iflas etmiştir o adamın. Karısına iştahla bakarlarken, onu koltuğunda taşıdığı esnada o bakışlardan rahatsız olmayan erkeğin vicdanı ve namusu kokuşmuştur.
Mahvolmuştur. Onlara cennet yoktur. Üçüncüsü ve mudminul hamr. Tevbesiz bir şekilde pişmanlık duymadan devamlı, akşamlı sabahlı içki içen insanlara cennet yoktur diyor Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam. Aynı şekilde kadınlardan da şöyle bahsediyor. Hazreti Habibullah'ı dinliyoruz. Ben kimseyi dinlemem. Kanunlar, nizamlar çerçevesi içinde kimseyi tahrik etmeden, kimseyi kışkırtmadan ben Hazreti Muhammed'i anlatıyorum. Bırakıyorum. İslam inkılabının lideri odur çünkü. Arzuladığımız İslam inkılabı gelecek. Hazreti Muhammed Mustafa hakim olacaktır. Benim terbiyecim Avrupa olmayacak artık. Benim terbiyecim Amerika olmayacak. Benim kızıma karıma Avrupa'nın kafir modacısı hakim olmayacak. İslam gelecek, Habibullah.